Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Alim Can Toyoğlu. Bugün yeni videoyla sizlerleyim. Bugün doğa yürüyüşüne katılacağız. Antalya'ya gideceğiz birazdan. Şu anda Manavgat Gençlik Merkezi'ndeyim. Birazdan yola çıkacağız. Arkadaşlarımızı bekliyoruz. Çok uzatmak istemiyorum. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüze başladık. Şu anda Güver uçurumundayız. Yan tarafımızda hemen. Şu anda kanyona iniyoruz. Yanımda Özgecan Aslan Gençlik Merkezi'nden fedakar liderim var. Bilgi vermek ister misiniz liderim biraz?
Evet, biz bu parkuru sürekli yürüyoruz arkadaşlarımızla. Buradan uçurumun su akan yere, kanyonun tam dibine ineceğiz. Tabii ki mesafemiz uzun. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat sürecek. Güzel bir parkur. Denemek isteyen arkadaşlar Özgecan Aslan Gençlik Merkezi'ne gelebilir. Orada hep beraber arada böyle yürüyüşler, doğa yürüyüşleri yapıyoruz. Tabii sadece burası değil. Finike'de Gökbük, Gelidonya Feneri gibi Antalya'nın belirli yerlerinde doğa yürüyüşlerimizi yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, duydunuz. Daha önce ben buraya gelmedim. İlk defa geliyorum. Bize misafirperverlik ettikleri için Özgecan Aslan Gençlik Merkezi'ne teşekkür ederiz. Biz de Manavgat Gençlik Merkezi olarak bu etkinliğe katıldık. Şu anda Ekim ayındayız ve hava gerçekten yürüyüş için çok müsait. Size yolda şöyle gösterebilirim sağa solu biraz çevreyi. Şimdi kaydı durduracağım. Biraz ilerledikten sonra tekrardan kayda devam edeceğim. Daha güzel manzaraların olacağına inanıyorum aşağı taraflarda, öyle değil mi?
Daha güzel manzaralar elbette olacak.
Aynen.
Mutlaka izleyicilerimiz keyifle izleyecektir.
Aynen. Hatta olursa eğer kanyonda şey var. Su mu diyeyim artık?
Su akan yer var.
Aynen, su akan.
Tatlı suyun böyle soğuk suyla böyle birleştiği bir yer var.
Aynen.
Orası zaten mükemmel. Şu anda Antalya'da herkes bilmiyor. Sadece Kapuz Kanyonu'nu biliyor herkes.
Aynen.
Biz daha da bayağı gerisine gideceğiz. Orada inşallah hep beraber göreceksiniz sizler de zaten.
Aynen. Yanımızda zaten şey de getirdik. Şortlarımızı, havlularımızı falan getirdik. Suya gireceğiz. Ben yüzme bilmiyorum ama <laughs> artık boyumu kurtardığı yere kadar <laughs> ilerleyeceğim.
Sıkıntı yok. Biz seni orada kurtarırız. <laughs>
Bu şekilde. İzlemede kalın.
Görüşmek üzere.
Yani biz doğa yürüyüşüne geldik ya, belli bir tempoda yürüyüp aralarda molalar, fotoğraflar falan yapıp doğa yürüyüşünü en etkili şekilde yürümemiz lazım. Bir alandan bir alana. Bunun için de çok muhabbete kapılmadan genellikle tek sıra halinde, özellikle dar yerlerde tek sıra halinde inişlerimizi yapalım. Diğer geniş alanlarda biraz daha böyle üçlü dörtlü gelebiliriz. Sıkıntı yok. Ama dar yollarda dikkatli, takip mesafemizi koruyarak gelmemiz gerekiyor. Çünkü önündekini takip etmeyen biri yolu bilmediği için bir diğerinin arkasına takılıp gidebilir.
Öndekini görmediği için bir sola dönebilir bir sonra. Ve grubun arkasında kalan tamamı onun arkasından gider. Yani grubu ikiye böleriz. O yüzden takip mesafemizi kaybetmiyoruz birbirimizle. Olabildiğince tempolu geliyoruz. Sorun yaşayan olursa telsizler var. Perihan liderim de, ben de, fedakar liderim de. Ben önden gitmeye çalışacağım. Fedakar da artçı arada gidip gelecek.
Ben de muhabbete eşlik edeceğim.
Perihan da kaybolursa diye. <laughs> Tamam. Başlayalım. Tempolu gidelim.
Kanyon bu şekilde görünüyor biraz. Aşağılara indikçe daha da net bir görüntü sağlayacağız. Ama yüksekten de gerçekten şu karşı taraflardan özellikle güzel fotoğraflar çekinebilirsiniz burada. Manavgat'ta Tazı Kanyonu var. Tabii orası buradan biraz daha şık. Yani Norveç'teki dağlara benziyor daha çok. Bunun altında su var mı? Suyu göremedim. Su aşağı taraflarda değil mi?
Evet, buradan görünmez.
Aynen.
İnternette görmüştüm. Görünüyordu da burada değil herhalde.
Evet arkadaşlar, fotoğraf çekinmek için harika bir yere geldik. Hemen arkamda görmüş olduğunuz kısım. Burası yine Güver Kanyonu'nun, yani Güver Uçurumu. Hemen arkamda görüyorsunuz. Hatta şöyle göstereyim sizlere. Şu tepede daha güzel bir yer var. Birazdan ben de oraya çıkacağım fotoğraf çekinmek için. Harika bir manzaraya, yani görmek istiyorsanız, harika bir manzara görmek istiyorsanız daha doğrusu, buraya gelmenizi kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Hemen şu arka tarafta da zaten Antalya manzarası var. Ben de şuraya gidip bir fotoğraf çekilmeye çalışacağım. Sıra gelirse inşallah. Abi çok iyi ya. Gerçekten. Antalya'nın birçok yerinde bu tarz yerler fazlasıyla var. Manavgat olsun, işte Alanya'da var mı yok mu tam bilmiyorum. Antalya merkezde özellikle bu tarz kanyonlar, uçurumlar daha fazla bildiğim kadarıyla. Eğer Antalya olup yani bu videoyu izleyen varsa yorumlara şuraya da git diyeceğiniz bir yer varsa yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ben de biraz fotoğraf çekilmeye çıkayım. Yürüyüşümüz devam ediyor.
Evet, yorucu ve maceralı bir yolculuğun ardından şu arkamdaki karşı yerden dolandık, böylece buraya geldik. Çok güzel ve değişik bir yol ama biraz kalın giyinseniz iyi olur çünkü çok diken var. Bacağınıza falan batabilir buraya gelirseniz. Dağ kekikleri var her yerde. Çok güzel kokuyorlar. Bunları da gelip toplayabilirsiniz bu taraftan. Liderim, bir şey demek ister misiniz?
Ya gayet güzel, eğlenceli vakit geçiyor. Dediğim gibi dağ kekiği falan tam el değmemiş güzel bir ormanda.
Aynen. Aynen. Direkt organik.
Taze organik.
Aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Biraz kaygan yol. Yerlerdeki otlardan dolayı yürümekte biraz zorlanıyorum açıkçası. Ama havası olsun, görüntüsü olsun, manzarası olsun çok güzel bir yer. Aşağı doğru inmeye devam ederken güzel yerler keşfetmiş oluyorum ben de bu şekilde. Bir yemek molası <laughs> versek iyi olur aslında. Biraz acıktırıyor çünkü doğa yürüyüşü. Yanınızda mutlaka su bulundurun. Çünkü çok susuyorsunuz sıcaktan ve yorgunluktan dolayı. Ayrıca buraya cesaret edip tek başına gelenler olabilir ama grup haline gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü Allah korusun hani bir düşme ya da bir mahsur kalma durumunda destek almanız çok çok önemli. Toprağın renginden gördüğünüz üzere Terra Rosa, yalnızca Akdeniz bölgesinde bulunan rengi kızıla çalan bir toprak rengi var. Bu da kısa bir coğrafya bilgisiydi. İşte gördüğünüz üzere kekikler arkadaşlar.
Evet.
Bunları şimdi böyle ızgarada etin üstüne ekelerseniz çok güzel bir şey olur.
You shall not pass.
Arkadaşlar kaybolduk.
<laughs> Evet. <laughs> Burada da yürüyüşe katılan arkadaşlarım var. Gençlik Merkezi'nden. Burada canımız ciğerimiz Perihan ablamız var.
Merhabalar.
Manavgat Gençlik Merkezi liderimiz.
Perihan. Periliçe.
<laughs>
<laughs>
Söylemek istediğim şey var mı liderim? Yürüyüş hakkında nasıl gidiyor, nasıl devam ediyor?
Sizinle yapılan her şey çok iyi.
Teşekkür ederim.
Çok eğlenceli.
Bayağı yorucu geçiyor gerçekten. Az önceki gösterdiğim yolu zaten gördünüz. Birçok yerde ayağım kaydı. Az kalsın düşüyordum. Yani sert bir şekilde yere düşmüş olsam taşlardan dolayı başım kanayabilir veya daha kötü de olabilirim. O yüzden bu şekildeki doğa yürüyüşlerine dikkatli olmanızda her zaman fayda var. İşte Terrarosa toprağı, kırmızı rengi çalan. Yine taşlı bir yola geldik. Hava sıcaktı ama şimdi kapandı. Sanırım yağmur yağacak. Serinledi biraz. Bu da bizim işimize geldi. Şu an çok zorlu bir yola girecekmişiz. Liderimiz öyle diyor. Dik bir iniş yapacağız şimdi. Umarım bir sorun çıkmaz. Zorlu bir yola geldik şimdi de. Taşlı yollardan iniyoruz. Çok fazla dikkatli olmamız lazım.
Kayar yerler. Dikkatli olun.
Taşlara dikkat edin bak. Taşlar hareket ediyor.
Yine harika manzaralardan birine daha geldik. Şu karşısı Antalya merkez. Şimdi ormana ineceğiz büyük ihtimalle. Buradan da kanyona geçeceğiz. Suyun olduğu kısma. Liderim nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sizler nasılsınız?
İyi biz de.
Nasıl geçiyor?
Yürü güzel geçiyor da yollar biraz bayağı engel var. Ama düşmediğim için <laughs> şükrediyorum.
Keyfi burada işte.
Aynen. Yeşile bayağı doyuyorsunuz. En son böyle bir manzarayı Ayder Yaylası'nda görmüştüm, yemyeşil. Evet arkadaşlar, şimdi de buluşacağımız noktaya geldik. Orada yemek hazırlanıyor. Biz de yüzmeye gidiyoruz şu anda. Yine zorlu bir yoldan. Devam edin. Harika bir doğal güzellikle baş başayım şu anda. Birazdan yüzmeye gireceğim. Şu suyun güzelliğine bakar mısınız ya? Harika gerçekten. Kesinlikle buraya gelmelisiniz. Evet, şimdi gidelim. Hazırlanalım, sonra suya gireceğiz. Burada zorlu bir yol var. Umarım düşmem. Allah! Evet. Kurtardım. Suya gireceğimiz yer bu kısım arkadaşlar. Hava da kapanıyor gitgide. Sanırım yağmur yağacak. Su nasıl? Güzel mi? Buz gibi. En sevdiğim.
Ben yedim lan, yedim bir tane.
Hı?
Fedakar abimizin lezzetli ellerinden sucuk yedik sacda.
Ben neredeydim acaba? Bilmiyorum.
Harika bir lezzetliydi. Eline sağlık abi.
İki ekmeği gömerken.
Bir CZN Burak gibi yapar mısın abi sucukları koyarken? <laughs>
Bir yemek duası.
He he çay.
Çay da hiç bardak yok mu ya?
Elinize sağlık.
He, bardak mı? Bardak yok.
Ben de aynı.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Video ile ilgili sorunuz olursa hemen yorum kısmına belirtebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.